Benim adım Arda. Burada tanırlar da. Orada çıkaramazlar. Neden adım Arda?
Neden adı Arda?
Anlatacağım laks laks.
Laks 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 laks.
Baba bastı laps laps.
Lops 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 lops.
Ana vardı bas bas. Bir önde.
Oldum sana Arda.
Sinan Oba haps haps.
Hops hops.
Starbucks'ta bounce bounce. İster atan sabah. Mokasına at şat. Benim adım Arda.
Arda.
Onun adı Arda. Burada tanırlar da. Orada çıkaramazlar. Neden adı Arda? Anlatacağım laks laks. Sinan Oba haps haps. Starbucks'ta bounce bounce. İster atan sabah sabah sabah. Mokasına at şat. Onun adı Arda. Senin adın başka.
Başka.
Var üstünde şapka.
Şapka, şapka.
Diğerlere çakma.
Çakma, çapka.
Benim adım Arda. Burada tanırlar da. Orada çıkaramazlar. Neden adım Arda? Anlatacağım laps laps. Baba bastı laps laps.